Peki, kayıt başladı mı? Şu an başladı sanırım. En son ne oldu? İki tane nesne hakkında konuştuk. Bir tanesi Kvothe'un kılıcı, Sesura. Diğeri de Kvothe'un neydi onun adı? Pelerini, Harry Potter'ın pelerine çok benziyor. Göndermesi var mı? Sorsak kesinlikle yok der bence Patrick Rothfuss. Ama bence var diyoruz. İkisi de çok özel. İki pelerin, ikisi de dışarıdan bakıldığında çok belli olmuyor. Çok önemli pelerin olduğu sadece bilen gözler anlıyor. Cart curt. Kvothe kendi kılıcından bahsetti. Çok değerli olduğu belli ve Kvothe'un yaşadığı yer o kadar da korunaklı, bok püsür bir yer değil. Onun için odasında bırakmak saçma gelmeye başladı. Kendi kılıcını onu en son Auri'nin yaşadığı yerlerde güzel bir yere saklıyor. Oralara zaten kimse gelmiyor ki Auri oralarda tek başına yaşıyor. Bu açıdan sorun olmaz diye düşünüyoruz. Bunu söyledikten sonra aklıma şöyle bir nokta geldi. Auri çok geniş bir alanda tek başına yaşayan bir konumda. Hani başka hiç kimse mi Auri gibi akıllılık edip oralarda yaşamaya başlamadı? Bu bana çok da böyle olabilir bir ihtimalmiş gibi gelmedi. Bu açıdan Auri bir şekilde belki de olağanüstü derecede güçlü olabiliyor istediği zamanlar. Onun için etrafında başka insan kalmamasını sağlayabiliyor. Bu bir ihtimal. Ya da başkaları yaşıyor ama biz daha bilmiyoruz başkaları o kim. Bu düşük bir ihtimal bence ama olabilir yine. Bir cepte dursun. Başka bir şey yok. Sonra Kvothe böyle işte şeyi falan düşün, işte Will görmüş, Sim görmüş, ya başka diğer arkadaşları görmüş. Herkes görmüş Kvothe'un üstündeki bu pelerin ama hiç kimse işte oha çok sağlam görünüyor, oha bir değişik görünüyor falan tarzı bir yorum yapmıyor ki Kvothe buna şaşırıyor çünkü çok farklı diyor. Sonuçta hani insanlar cidden dikkat etmiyor etrafındaki şeylere falan diye düşünüyor. Sonra bu bir gün tam yürürken Elodin bunu görüyor. Oha sen nasıl Enshaden'landın falan yapıyor. Kvothe diyor ki ne diyorsunuz siz, anlamadım falan. Hani üstündeki diyorum uşak işte, anlamıyor musun yoksa ne olduğunu bilmiyor musun falan, yanlış bile anlıyor. Hani Kvothe böyle Elodin'e işte beg your pardon falan tarzı şey deyince Kvothe diyor ki hayır diyor, ne olduğunu biliyorum ama diyor işte sizin bilmenize şaşırıyorum yapıyor. Elodin böyle alınmış gibi bakıyor buna. İşte ben diyor kendim Namer saymazdım. Eğer en şey işte şeyin ne olduğunu bilmiyor olsaydım falan. Peki sen nasıl buldun bunu falan, işte hani bunlar çok eski olaylar, işte çok eski olduğu için çok değerliler. Nasıl bu kadar eski bir şeye ulaşabildin falan yapıyor. Kvothe diyor ki işte aslında o kadar eski değil. Elodin diyor ki neyden bahsediyorsun sen? Sonra Kvothe anlatmaya başlıyor ama Elodin anlıyor ki Kvothe'un hikayesi uzun. Onu böyle bir mekana götürüyor.
Mekanı Kvothe hiç bilmiyormuş bu mekanı o zamana kadar falan. Güzel noktalar bunlar çünkü resmen başka yaşça büyük olan, kafası başka çalışan bir insan başka başka mekanlara takılır. Hani böyle hani insanları insanların takıldığı mekanlar üstünden tanımları, zımsı bir anlayışın tatlış bir hikayesel anlatımı desem kötü mü anlatmış oluyorum bilmiyorum. Neyse, Kvothe'un hiç bilmediği bir mekana götürüyor. Çünkü Kvothe üniversite öğrencisi, ergen ki şu an ama oturdukları mekan üniversite öğrencilerin, ergenlerin gittiği bir mekan falan değil. That's the point diyoruz. Sonra Elodin'e Felurian'ın yaşadıklarını anlatıyor. Ve en baş ben buna dikkat etmedim ama çok tutarsız bir yerlere gitmeye başlıyor bence bu anlatım, çünkü eğer Felurian gerçekse bu Fey'in gerçek olduğu anlamına çıkıyor ve Elodin'le Kvothe karşılıklı bir şekilde bunu kabul etmiş oluyorlar. Muhabbet neden Chandrian'a gelmiyor? Ben bunu anlamıyorum. Hani tam Felurian hakkında konuşuyorlar. Özellikle Felurian'la Kvothe'un arasında geçen şeyler falan. Bilmiyorum. Hani ben bir şekilde muhabbetin Chandrian'a gelmesini beklerdim. Kvothe'un oraya getirmesi ihtimali olabilir mesela. Gayet neden getirmedi muhabbeti oraya? Kabul edilebilir bir nokta değil bence. Elodin getirebilirdi çünkü Felurian gibi hani böyle mesela bir ara şeyden konuşuyorlar. Anlıyor ki Elodin Kvothe'un anlattıklarından sen sadece Rüzgar'ın adını kullanmadın bence Felurian'a karşı. Sen Felurian'ın kendi adını da söyledin falan yapıyor. Sonra da işte şey hakkında konuşuyor işte bir nesnenin adını bulmak zaten zor. Hani bir canlı adını bulmak daha daha zor. Bir feyin adını bulmak daha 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 zor. Ve senin adını bulduğun Fey de Felurian, o bayağı ancient bir şey falan. Hani sen bayağı taşaklı bir olay yaptın, şu an farkında değilsin diyor Kvothe'a. Hani yaptığın şey o kadar imkansızdı diyor. Ne kadar imkansız olduğunu bilseydin yapamazdın. O derece imkansızdı falan diyor. Okey, eyvallah. Hani hazır böyle bir konu açılmışken diğer Felurian'ımsı olan yaratıklar hakkında da konuşsanız kanka mesela diyoruz. Eninde sonunda bir sürü farklı şey hakkında konuşmaları lazım. Sadece Chandrina değil. Mesela Cthaeh hakkında neden hiç konuşmadılar? Hani Cthaeh dışında bir sürü enteresan yaratık olacak bizim daha şu ana kadar okumadığımız büyük ihtimal. Böyle eksiklikler var bence. Çok bariz, hani çok bariz oldukları için hikaye açığı olarak görüyorum bunları. Genelde iyi fantastik edebiyat kitaplarında çok bariz kusurlar görülmüyor. Hani Harry Potter'daki çok bariz bir kusur ne olabilir? Aklıma şey geldi. Hani çok az karakter var. George R. R. Martin bu konuda çok titiz mesela. Hani gerçek dünyada yüzlerce binlerce insan olur bir kişinin etrafında diyor. Bu açıdan düşünüp gidiyor.
Harry Potter'da bir ara ben hesapladıydım. Ev başına 200'den 800 küsür falan öğrenci olması lazım. Bu açıdan bizim en az 50 kişinin adını biliyor olmamız lazım Gryffindor'da ama toplasak 20-30 kişi anca çıkıyor. İşte Corman McLaggen, Bokpüsür, Gryffindor'luymuş. Uşak bir kere bile sınıfta görmedik. Nasıl oluyor? I have no idea falan. Hani Harry Potter'ın böyle bir kusuru var. Bu da büyük bir kusur şöyle bir düşününce. Çünkü kafamızdaki o devasa Hogwarts imajın içindeki bir sürü öğrenci bir iç içe yaşıyorlar falan. Yalan diyor o zaman. Bir sınıfta iki farklı evin o yaşıtları ders yapabiliyor. 200 kişi olsa bir evde 7 sınıf 7'ye bölün 30 olsun. 30, 30, 60. 60 kişi bir sınıfta ders alıyor. Amfide falan ders yapması lazım bunların diyoruz. O kadar öyle bir kalabalığın olmadığını biliyoruz. Sadece Harry'nin dormitory'sinde 6 tane mi 7 tane mi ne uşak var zaten. Bir 6-7 tane daha en az olması lazım ama yok diyoruz. Kesinlikle gerçekçi değil. Bu kadar kalabalık olması gerekiyorken bu kadar az isim görüyor oluşumuz kafamızın içinde böyle bir çelişki oluşuyor. Bir tarafta çok büyük bir dünya var, bir tarafta aşırı dar bir dünya var. Yani J.K. Rowling bu iki algı bir araya gelecek. Biz ortalamamsı bir şey düşüneceğiz. Çok da kafamıza takılmayacak gibi hesaplamış sanırım. Ki benim en başta işte kafama falan da takılmıyordu bu arada ama bunu iyice fark ettikçe sanırım iyice proflaştıkça okuma hakkında diyeyim insanın gözüne hatalar batmaya başlıyor. Bu hata da benim gözüme batıyor bayağı diyor. Bu da batacak bundan sonra çünkü kesinlikle başka Fey hakkında da konuşmaları lazımdı bence. Başka Fey'in yaratıkları hakkında konunun illa oraya kayabilmesi lazımdı falan. Ama kaymamış diyoruz. Not cool. Durum bu. Düşünmeye devam. Kvothe'un sonra aklında hala o Melian'ın sandığı var. Belki bir gün o tarz bir şeye denk gelirim ya da onun kendisine denk gelirim gibisinden düşünerekten il araştırmaya başlıyor. Bu ilce işte ama aşırı antik bir dil olduğu için neredeyse doğru düzgün kitap bulamıyor. Sadece tarih kitapları buluyor, dil bilgisi kitapları bulamıyor onun hakkında. Hani bazı şeylerin nasıl okunduğunu oradaki çalışan öğrencileri soruyor. Onlar da çat pat biliyor oluyorlar, bir işine yaramıyor falan. Kvothe düpedüz il bilen insan denk gelmemiş gibi bir şey oluyor. Şeyde diyelim okul çevresinde. Sonra bir gün işte Master Linguist bu hocaların başı olan adam Kvothe'u çağırıyor. Diyor ki işte duydum ki sen il hakkında böyle soruşturuyor musun? Bu kelime nasıl okunuyor? Bu kelime ne anlama geliyor? Cart curt tarzı. Ben kendim biliyorum o dili iyi bir şekilde, istiyorsan beraber çalışalım diyor. Kvothe okey diyor. Sonra bunlar çalışmaya başlıyorlar. Adam da aşırı tatlı, esprili, Eğlenceli bir insanmış gayet. Hani bu hocaların başı konumundayken işte böyle bir görev gereği ciddi falan davranıyor ama öte yandan harika bir insan diyoruz yine. Kvote'a iyi davranan, Kvote'un tarafında olan, Kvote'u seven insanlardan biri. Bu açıdan değil. Yani gördüğünüz gibi her şey iyiye gidiyor. Elodin bu arada şey dedi, onu söylemeyi unuttum. Hani bir kere daha çağırdım Rüzgar'ın adını, bundan sonra sadece kolaylaşacak dedi. Kvothe dedi ki aslına bakarsanız üç kere çağırdım falan. Sonra öğrendik ki Elodin şey de biliyor sanırım. Ademce konuşmayı. Kvote'a böyle respectful gratitude bok bir sürü bir şey yapıyor. Yine ilginç. Kvote'un neden işte çağırması gerektiğini sormuyor Kvote'a. Hani Kvote'un bir şekilde Adem dövüşçüsü olduğunu falan da öğrenmiyor. Hani böyle o kadar öğrenmesi gereken şeyler var ki ama bunları öğrenmiyor falan ki. Hani bunu şey diyeceğim. Kvothe da Elodin de o kadar iki cool insan ki bunlar sadece on akıllarına gelen şeyler hakkında konuşuyorlar ve birbirlerine dair her şeyi öğrenmek zorunda kalmayacak kadar işte sosyallik meraklarını dizginleyebiliyorlarımsı bir şey de yok bence. Yanlış yazılmış diyaloglar var. Nasıl Elodin bir sürü şeyi duymaz Kvote'a dair bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Hani bir sürü konu hakkında konuşulması lazımdı. Geçenki bölümde okuduğumuz diyalogta hiçbirini görmedik. O ara hafif hissettiydim sanırım ama şu an çok yoğun hissediyorum bu durumu. Not cool. Düşünmeye devam. Neyse, Kvothe diyor istesen hani rüzgarın adını bulabilir misin? Kvothe bir emin olamıyor. Bir deneyeyim diyor. Sonra kendi spinning leaf'in içine sokmaya çalışıyor. Yani çok uzun zaman geçtiği için çok zorlanıyor ama en son sokabiliyor o modun içine kendisini. Sonra etrafına bakıyor. Yani rüzgarı görmüyor. Yani o modda ama rüzgarı görmüyor. Elodin diyor ki hani İstesen bulabilirsin gibi ama birisi sana bul dediği an bulamazsın gibi. Yanlış mı anlıyorum? Kvothe evet diyor ama çok üzülmüş bir şekilde diyor bunu. Elodin fark ediyor. Hayır, böyle üzülme, gayet iyi, bu bize ne yapacağımızı işte gösteriyor. Nasıl ilerleyeceğimize işaret ediyor falan. Sonra bunlar beraber çalışmaya da başlıyorlar. Elodin o dönem işte isimler diye bir ders vermiyormuş ama Kvote'la beraber işte özel ders gibi çalışıyorlar. Chancellor'la beraber İlce çalışıyor. Elodin'le beraber naming çalışıyor. Very good diyoruz. Başka bir şey. Bir de şey oluyor. Count Trapp bu sefer Kvote'u işte Ne derler onlara? Soyluların önünde gösterilerimsi bir şeye çağırıyor. Yani mesela Cantrap evinde bir sürü soyluyu çağırıyor yemek yemeye. Kvote'u da müzisyen olarak çağırıyor. O tarz diyoruz. Ki Kvote'un zaten kendi parası falan var. Kvothe kendi böyle güzel güzel kıyafetler diktiriyor falan. Hani gayet böyle soylu insanların arasında da takılmaya başlıyor Kvothe. Hani her şey iyiye gidiyor. Parası var. Eğitimi gayet iyiye gidiyor. Kendi araştırmak istediği konularda gelişiyor. Artık soylar arasında da takılmaya başlıyor falan. Zaten seks max onlar da uçtu diyoruz. Müzik de zaten iyiydi. Kafası zeki meki zaten. Hani her şey cidden bayağı bir iyiye gitti. Şu esnada bir Dena iyi değildi. Ama onu da görecek falan diye tahmin ediyoruz diyeyim. Kitap şu an gayet iyi bir tonda çalıyor. Durum bu. Devam etmeden önce diyecek bir şey var mı düşünüp geliyorum. Chapter 145 Stories. Ambrose had been blessedly absent during the winter term, but when spring arrived, he came back to roost like some sort of hateful migratory bird. By no coincidence, the day after he returned, I skipped all my classes and spent the entire day making myself a new craft. As soon as the snow melted and the ground grew firm again, I resumed my practice of the ketan, remembering how odd it had looked when I'd first seen it. I did this in the privacy of the forest north of the university. ODTÜ'de de böyle ormanlar var. Bizim okulda da var. Hatta geçen arkadaşımla enteresan bir yere gittik. Tarla denen bir yer. Baya böyle düşüp tehlikeli yerlerden geçtik falan. Tam maceraydı ufak çaplı. Ben hiç öyle yerlere gitmiyordum uzun zamandır. Ama burada da var. Ama ODTÜ'de baya büyük var. Millet böyle kamp falan yapabiliyor. Hatta içinde yanlışım yoksa ODTÜ'ler iyi takılıyor zaten. Okey diyoruz. With spring term came a new round of admissions. I showed up for my interview with a profound hangover and fumbled a few questions. My tuition was set at 18 talents and 5, earning me 4 talents and change from the bursar demiş. Kanka neden bilerek kötü yapmıyorsun? Sırf göze batmamak için gibi mi oluyor? Yani çok da nefret ettirmemeye çalışıyor sanırım kendisinden hocaları şey diyor. Sales of the Bloodless had slackened over the winter, as there were fewer merchants visiting the university. But once snows melted and roads grew dry, the handful that had accumulated in the stock sold quickly, bringing me another 6 talents.
I was unused to having so much money at my disposal, and I'll admit I went a little mad with it. I owned six suits of clothes that fit me and had all the paper I could use. I bought fine dark ink from Aruva and purchased my own set of engraving tools. I had two pairs of shoes, too. <laughs> I found an ancient ragged Ilish dictum buried in a bookstore in Imre, full of drawings of notes. The bookstore owner thought it was a sailor's journal, and I bought it for a mere talent and a half. Not long after, I bought a copy of the Hero Borica, then added a copy of Termigus Tekina I could use as a reference while designing schema in the privacy of my own room. Kendi kitaplığını bile oluşturmaya başlıyor. Kitap satın alıyor falan. Okey diyoruz. I bought dinner for my friends. Ari had new dresses and bright ribbons for her hair. All this and still money in my purse. How odd, how wonderful. Toward the middle of the term, I began to hear familiar stories. Stories about a certain red-haired adventurer who had spent a night with Felurian. Stories of a dashing young arcanist with all the powers of Taborlin the Great. It had taken months, but my exploits in Vintas had finally passed their way from mouth to ear, all the long miles back to the university. Hani böyle teknoloji olmadığı için reputation çok kulaktan kulağa yayılan bir şey ve böyle bu reputation'ın yavaş bir şekilde yayılıyor oluşu. İşte böyle insanların birbirlerine hikayeleri sorması falan, çünkü Google bok püsürün olmaması falan felaket güzel diyoruz. It may be true that when I finally became aware of these stories, I lengthened my shade a bit and wore it more often than before. It might also be the case that I spent a shameful amount of time in alehouses over the next several span, lurking quietly listening to stories. I might even have gone so far as to offer a suggestion or two. I was young after all, and it was only natural for me to delight in my notoriety. I thought it would fade in time. Why shouldn't I revel a bit in the sidelong glances my fellow students made? Why not enjoy it while it lasted?
Many of the stories centered around me hunting bandits and rescuing young girls, but none of them came terribly close to the truth. No story can move 1,000 miles by word of mouth and keep its shape. While the details differed, most of them followed a familiar thread. Young women were in need of rescuing. Sometimes a nobleman hired me. Sometimes it was a concerned father, a distraught mayor, or a bumbling constable. Most of the time I saved a pair of girls. Sometimes only one, sometimes there were three. They were best friends, they were mother and daughter. I heard one story where there were seven of them, all sisters, all beautiful princesses, all virgins. You know that sort of story. Jesus diyor. Burada bölüm biterdi bence. Bitmemiş. There was a great deal of variety as to who exactly I was rescuing the girls from. Burada bir whom diyecekti. Bence who demiş yanlışlıkla. Bandits were fairly common, but there were also wicked uncles, stepmothers, and shamble men. One story in an odd twist had me rescuing them from other mercenaries. There was even an ogre or two. But I did occasionally rescue the girls from a troop of traveling players. I'm proud to say I never heard a story where they were kidnapped by the Damaru. The story generally had one of two endings. In the first, I leapt to the battle like Prince Gelland and fought sword on sword until everyone was dead, fled, or appropriately repentant. The second ending was more popular. It involved me calling down fire and lightning from the sky after the fashion of Taborlin the Great. In my favorite version of the story, I met a helpful tinker on the road. I shared my dinner and he told me of two children stolen from a nearby farm. Before I left, he sold me an egg, three iron nails, and a shabby clock that could render me invisible. I used the items and my considerable wit to save the children from the clutches of a cunning, hungry troll. But while there were many versions of the tale, the story of Felurian was more popular by far. The song I'd written had made the journey west as well, and since songs hold their shape better than stories, The details about my encounter with Felurian were moderately close to the truth. When Will and Sim pressed me for details, I told them the whole story. Whole story, Chandrina'dan da bahsettim mi kanka diyoruz. Çünkü Chandrina da konuştuydun Felurian'la. Chandrin hakkında Felurian'la birlikte konuştuydun. Bu bir. Kte ile muhabbetim var. Kte hakkında da Felurian'la konuştun. Anlattın mı diyoruz. No. Whole story değil o zaman diyoruz. It took me a while to convince them I was telling the truth. Rather, it took me a while to convince him. For some reason, Will was perfectly willing to accept the existence of the Fae. Ki Will zaten Fae'in gerçekliğine inanmak istiyordu falan. Bu tarz bir şey hatırlıyorum. Buna bir bakıp geliyorum. I didn't blame Sim until I saw her. I would have bet solid money Felurian didn't exist. It's one thing to enjoy a story, but it's quite another to take it for the truth. The real question, Sim said thoughtfully, is how old you really are. I know that one, William said with the somber pride of someone desperately pretending to not be drunk. 70. Ah, Sim held up a finger dramatically. You think so, don't you? What are you talking about? I asked. Sim leaned forward in his chair. He went into the Fae, spent some time there, then came out to discover only 3 days had passed. Sim said, does it mean you're only 3 days older, or did you age while you were there? I was quiet for a moment. I hadn't thought of that, I admitted. In stories, William said, boys go into Fae and return as men. That implies one grows older. If you're going to go by stories, Sim said, what else, Will asked? Will you consult Marlock's Compendium of Fae Phenomenon? Find me such a book and I will reference it. Sim gave an agreeable shrug. So, Will said, turning to me, how long were you there? That's hard to figure, I said. There wasn't any day or night, and my memories are a bit off. I thought for a long moment. We talked, swam, ate dozens upon dozens of times, explored a bit, and well. I paused to clear my throat meaningfully. Cavorted, suggested Will. Thank you. I cavorted quite a bit as well. I counted the skills Felurian had taught me, and I figured she couldn't have taught me more than 2 or 3 a day. It was at least a couple months, I said. I shaved once, or was it twice? Time enough for me to grow a bit of a beard.
Will rolled his eyes at this, running his hand over his own dark seal dish beard. "Nothing like your marvelous face beard," I said. "Still, mine grew out at least two or three times." "So at least 2 months," Sim said, but how long could it have been? 3 months? How many stories had we shared? 4 or 5 months? I thought of how slowly we had to move. My shade from starlight to moonlight to firelight. A year. I thought about the wretched time I'd spent recovering from my encounter with the Cthaeh. I'm sure it couldn't have been more than a year. My voice didn't sound nearly as convincing as I would have liked. William raised an eyebrow. "Well then, happy birthday." He lifted his glass to me. Or birthdays, depending. 2 yıl bile olabilir mi amına koyayım diyoruz. What the fucking Christ. Bunu düşüneceğim. Chapter 146 Failures. Kapatmadan önce diyecek bir şey var mı düşünüp geliyorum. Nope. Hadi görüşürüz.